Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte e, Windows kurma oyunu oynuyoruz gördüğünüz üzere. Şimdi burada ülke veya dili seçin diyor. Biz tabii ki Türkiye'yi seçeceğiz. Türkiye, yes. Burada böyle yapınca o ne oluyor? Kayıt bul. İsmini yaz diyor. İsmimiz tabii ki de Kayker Oyun. Yes. Arkadaşlar mouse'a ne oldu ya? Şifre girin diyor. Şifremiz tabii ki de yok yok olmaz. Kanalımız ne zaman kuruldu hatırlamıyorum. on sekiz videomuz vardı galiba. on dokuz olacak. O yüzden on, on üç oldu. Uğursuz rakam. Ya da bir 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 yok. En fazla kaç bir? En fazla altı. Tamam. Yes. Windows'umuzu kuruyoruz. Arkadaşlar bu arada bu Roblox'ta bir oyun. Gerçek bir oyun değil. Dosyalar indiriliyor. Bitti. Lütfen bekleyin. Ee, kabul et. Hey, merhaba. Senin için her şeyi hazırlıyoruz. Oha, ne oluyor? Bilgisayarınızı kapatmayın. Arkadaşlar bu arada benimle mi alakalı, mouse bozuk galiba ya. Neredeyse aşağı bitti. Çeviri İlke Borucu diye biri çevirmiş. Oy. Bakın kendi Windows. Microsoft Edge'ye gire. İnternet mi yok? Nerede? Ha. Komşunun interneti var mı? Tede Nokia Wi-Fi komşu interneti. Tabii ki komşu interneti. Oo, aa, Roblox var. Ne oynayabiliriz? Ne arasak? Hiçbir şey. YouTube mu var? <laughs> Virüs yazsak? Virüs. Virüs indirelim bilgisayara. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Roblox açalım. Oo. Aa, adam harbi oyun yapmış galiba. Girelim.
Oynayalım. Roblox yükleniyor. Ha, bilgisayar daha Roblox indirmedik, doğru. İndirdi bakın. Oy no. Arkadaşlar burada siyah bir şey çıkıyor ya. Mouse'un hemen altında. O herhalde benimle alakalı olabilir. Videoda gözüküyor mu onu da bilmiyorum. Şöyle çık şuradan. Gir Roblox'a. Roblox'u aç. Roblox'u açar mısınız acaba? Ne gelenler kutusu. Bunların gönderdikleri her şeyi yükleyelim, virüs gelir belki. Arkadaşlar bu arada siz sakın yüklemeyin. Bu zaten bu oyun ama e, her e-postayı tıklayıp o linki falan indirmeyin. İndir her şeyi. Bakın e- exe diyor. Exe virüslü dosyalar oluyor. Yüklendi diyor. Şimdi bu ne? Ha. Daha başka virüs yok mu? Bu ne? Max Sistem. Sistem. Roblox yüklendi diyor herhalde. E, bu kadar galiba. Bunu açalım. Oy. Eyvah. Ee, ne oluyor acaba? Bilgisayar bilimi. Aha. Ne oluyor? Silemiyoruz da. Delete de. Sil bunu. Ee, e burada bir şey gidiyor. Sil sil. Aha. Hata mı? Eyvah. Virüs bulaştırdık. Ne diyor ya? Yanımda telefonum da yok. İnternet filan diyor ama. Hackledi galiba ama. Oh. Olsun, biz Roblox oynayalım. En kötü Roblox bizi bantları. <laughs> Ya hiçbir şey de yapamıyoruz. Ne yapacağız böyle? Hata veriyor.
Bir e, şey. Oy, o kadar tıkladık ki. Bu ne? Ha, indirilenler. E, şey YouTube'a bakalım biraz da. on iki gün önce koymuş bin kişi. Hmm, videolar var. <laughs> Floppalar. mister Beast var mıdır? Oo, bu ne? Kanalımızı açabiliyoruz mu? Bunu kim izler? Bu yazı gitmiyor. Like atabilir. <laughs> Ya bu ne ya? Geriye git. Oy. Ee, şuna bakalım. Hayat. Ya bunu beş bin dokuz yüz kişi izlemiş. Ya bu videonun neyini izlediniz? Ee, başka bir şeyler de bakalım. Hmm, bu ne? Stok. Aha. Bedava Roblox ücretsiz Minecraft indir, ikisini de indir. Oo. Bizim internet de, komşunun interneti de bayağı iyiymiş. Aha. Hayırlı işler. Ne oldu şimdi? İndir, tekrar indir. <laughs> Sınırsız indirebiliyoruz. İndir indir indir. Bir sürü indir. Oo. Bu ne? Ee, bilgisayarını kurtarmak istiyor musun diyor galiba. Eyvah, bizim dosyaları silecekler. Ops. Oy. Hapı yuttuk. Arkadaşlar bu arada hatırlıyorum tekrar tekrardan. Sakın gerçek bilgisayarda böyle bir şey yapmayın. Bu oyun. Ay, oyunlarda yapabilirsiniz. Hay yazalım. Hay. Hay yazdık, atamadık. Hayır, her dosyadan hesabın. Ya şu yazı gitse. Ama mouse'umuzu götür. Ya bu ne? Bu kim? Ya bu kim? Hayır, her dosyanın ve hesabın şimdi yasa dışı yerlerde satılık. Eğer bir dosyanı satın alırsa bu, bu arkadaşça yazılım bilgisayarında hızlıca kalkar diyor. Ha, durduk yere virüs aldık. Ha.
Mouse gidiyor orada bir tane. Microsoft Exe'ye girelim. Biz, ha biz Minecraft indirdik. Minecraft gelmedi. Oho. Biri ölmüş. Ya bu ne bilmiyorum. Ya boş ver. Boş ver. Bu ne? Gelen postalar galiba. Ya şu niye gitmiyor ya? Gönderek de diyor. Hay. Minimum on iki kelime mi? Sana ne kaç kelime kullanacağım? <clears throat> Ha yok, Roblox oynayalım, Roblox. Canım çok fena Roblox oynamak istiyor. Roblox. Roblox niye açıl? Windows güvenlik var mı? Windows güvenlik açalım. Bilgisayarı kapattık. Aha. Kapandı. <laughs> Oyundan attık, kapattık ya. Tekrar girelim. Bakın kapak resmi de böyle. Bu ne? Bu daha iyi arka plan. Bizde de bu var. Bu ne, ses kaydetme? Bunlar neredenmiş? Hmm. Kaç kişi oynamış? Neyse boş ver. Girelim biz direkt. Bilgisayarımız silinmemiştir inşallah. Vardı çünkü. Evet. Windows açılıyor. Arkadaşlar bu arada videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. E, şifremiz bir. Hoş geldin diyor. Ha, internete bağlı değilsiniz. Komşu internetine bağlı. Bu ne? Hiçbir şey. Bu. Ha, ha. <laughs> Neyse boş. Pil. Pil full. Bu ne? Hiçbir şey. Bu ne? Dosya mı? Ara. Windows güvenlik. Win ay Win böyle yazılıyordu galiba, Windows güvenlik.
Hacklendik. Ara. Nasıl? Windows güvenlik yok mu? Fotoğraflar. Not defteri, performans günlüğü, boya, boya. Oo, paint. Oy, ne oluyor, bilgisayar açıldı. Paint var. Abone ol. Şey. A B Ne? Abone olmayı unutmayın. Ve like da. Arkadaşlar bu arada hani böyle arkadaş siyah bir şey gidiyor. Sadece bu videoluk olacak. Ve abone ve like atmayı unutmayın. Neyse onu yazamayacağım şimdi. P N G indir diyor. İndirelim. İndirdi. Başarı verdi ressam. Aha. Mükemmel resmimizi açalım. Üf. Yakıyor. Tamam. Şimdi ne arayalım? Windows. Windows. Ara. Nasıl ya? <laughs> Windows arayınca hiçbir şey. Ayarlar. Kayker Oyun. Ne? Oo resim. Oo arka plan buradan değişiyor. Arka plan bu olsun. Nasıl yani? İsmini gizlerken. Arkadaşlar oyunu yapan baya güzel yapmış ya. Color derken. Ha şu alttaki rengin rengi. O neydi ki unuttum. Mavi miydi? Neyse parlaklık. O, arttıramıyoruz mu? Normal yapalım. Ses. Mikrofon. Mikrofon. Mikrofon yok. Bağlamamışız. Yapılandır diyor. Windows versiyon. Versiyon. Ha. Full versiyon. Ee, güncel galiba. Buraya geç. Disk. Oo, bayağı <laughs> yerimiz var. O, anlamadım. Anladım. Normal mod.
Pato bu ne? Potato modu. Bu ne? Potato modu ne? Normal modu al. Normal modu istiyor. Eyvah. Bilgisayar gitti mi? <laughs> Normal moda. Oo, yeni arka plan daha iyi oldu. Biz en son bir şeyler indirmiştik ya. Ha art a, e, bu ne? P C Soft. Oo, ha bu eski virüsler. İndir, indir. Ok. Program. Ne diyor? Ne bileyim, Kaker. Kaker de geç. Kaker. Upload. Al servis. Ne diyorsun? Geç, kapat. O ne? Robux'lu bir şeymiş. Kapat o zaman. Kapat. O bedava uygulama da. Burada nasıl çıkacağız? Neyse. Ha bakın geldi iki tane. Şuradan çıkamadık ama. Ya, içinden geçtik var ya. Komşunun interneti yavaşlamış ya. Şuradan girelim. Ya hiçbir şey yok. Aha. Bu ne? İndir. Bunu da indir. Ha, resim indirdi bir tane. Download. Bir tane daha indir. Yetmez bize. Bakalım neymiş bu? Siyah. Açalım şunu. I'm Boise. Ee, e, çevirdi yani bu. Ha, I am Boise diyor. Ha. Merhaba. Merhaba. Merhaba diyor. Sırayla hepsini diyelim. Sistem ne diyor ya? Of, nerelisin diye sorduk galiba. Po Pol Poland. Poland. Ya Türkçesini unuttum. Neyse. Ee, ne yaparsın diyor. Neyse boş ver. Şunu açalım bir de.
Bu ne ya? Ö, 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 ö diye bir ses geliyor. Ya şu Banzaban'ı kapat kapatırsak. Bu programı çalıştırmak ister misin? Evet. Oha. Ya hayırlı işler. Bir bilgisayarın içini ettik. Ayıptır söylemesi ama bilgisayarın içine ettik. Oha. Bunlar ne? Bir sürü dil geldi. Bu ne? Ee, <laughs> Arapça bile var. Rusça var. Bilmediğim diller de var. Şifremiz bir. Girsene. bir bir bir. Ee, arkadaşlar şifreye girmiyor. Şifremi unuttum. Şifrem sıfır. Oha. Aba, bir sürü şey indirmiş. Bunlar ne? Hepsi de aynı dosya. Bu ne ya? Kapat. Kapat. Kim arka planı değiştirdi? Arka planı değiştirme diyecektiniz. Şu Windows yap. Ya bir gitsene, goodbye. Git hadi. Git artık. Heh. Ben bunu istiyorum. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bu ne bilmiyorum ama Kayker yazayım. Apple. Yok. Ha, kilit resmi. Ne yapacağız burada? Ee, bilgisayara ne oldu şimdi? Hmm. E, hiçbir şey yok. Web'de ara diyor. Roblox arıyorum. Roblox oynamak istiyorum. Nasıl ya? Ya hiç Roblox'a giremedik. Bir Roblox'a girelim. Komşunun internet de çekmiyor ya. Komşu. Ya güçlendirici alalım komşuya, komşuya yazık. Çalışmıyor. Bu ne? Ha, dosyalar sil. Arkadan bir ses geliyor. Siliyor. Bu e, dosya eksik, silemezsin diyor. Bu galiba virüslü olan şey. Program fails diyor. Roblox yok. Kapalı. Bu ne ya? Pil yok. Ses.
Ay, çok iyi. No, elliye çekelim. Ee, heh. Uçak modunu açtık. Bağlan. Nokia Wi-Fi mi? No, Nokia Wi-Fi'ye bağlan. Belki iyi çekiyordur. O da iyi. Komşunun interneti komşuya yazılsın. Bunu ayarları açamıyorum. E, ne yapacağız biz şimdi? Bilgisayar çöp mü? Bu bilgisayar. Sil. Silemezsin diyor. E, ne yapacağız? Çöp kovası. Aa, virüslü kişi izin vermiyor. E, ne yapabiliriz şimdi? Hiçbir şey yapamıyoruz. E, video bitti o zaman. Şuna da goodbye diyelim. Goodbye. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.